<laughs> Havada kestim. Bak! Oğlum bak, silah molası verdik.
Ay.
Tuna.
Sigma Vefa.
<laughs> Sigma Vefa.
Pompalı.
<laughs> Oğlum bak, silah molası diyorum sana.
Arkana bak.
Bak sen benim arkamda hiçbir şey biliyorsun. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Hacı Sertaç abiyle beraber tepemde gene Vefa var. Vefa neredesin? Vefa! Vefa! Nereye gittin oğlum gene? Ha buradaymış. Oo, bir dakika. Sen hayırdır daha oyuna başlamadan. Bugün Vefa ile 1v1 vs atıyoruz kardeşim.
Evet.
1'e 1 vs atacağız. Ben mi kazanırım, Vefa mı kazanır? Aşağıda yorumlara yaz kardeşim. Tabisi de ben tabi oğlum sen. Hey sen kim beni yenmek kim ya? Hadi al silahlarını al. Şimdi ben kendime bir ejderha nefesi bir alayım. Buradan bir tane tabanca ne alsam ne alsam ne alsam. Taarruz tüfeği. Şunu alacağım. Evet bunu aldım. Sonra shotgun'da, shotgun'da var ya Vefa, çok pis bir silahım var. He onu ben alacaktım. Tamam sen onu aldıysan ben onu almıyorum. Ben de o zaman yüklü pompalı, darbeli klasik, klasik kaos,
Ben bir videodayım.
Oni alacağım. Ah güzel. SMG pistolde de kendime şöyle ne?
Şimdi baba ben geliyorum. Evet kardeş.
Pistolde de bir dakika. Pistolde de kardeşim.
Kardeşlerim hoş geldin.
Ya bir dur oğlum, mamut tabancası ne ya? Aha altı patlar alacağım Vefa. Tek atacağım sana.
Ben sana
Şimdi buradan da kendime ne alsam ne alsam ne alsam. Zırh şeylerimi alsam. Fondip bombası alsam iyi olur. Ya da şöyle alevli yay, İlker koku yayı. Aha tayfun kılıcı. Param yetmiyormuş ona.
100 tane para aldım.
Tamam, fondip bombası aldım onun yerine de. Tamam ben hazırım Vefa, hadi. Aldın mı silahlarını?
Ben de
Şuraya bak, çılgınlar gibi ateş edemiyorum ki burada bak. Tam şöyle bak. Tam o teneke kafana, teneke kafana, tam o teneke kafana bak.
bak baba.
Hadi gel. Şimdi kardeşim burada 1v1 PV odaları var. PvP odaları var. Gel şuraya girelim Vefa. Hayır yapma. Gel. Tamam ben girdim, sen de gel. Aha da başladı. Aha. Gel buraya gel. Oh! 1-0. Neredesin? Gel tekrar oraya gir. Gel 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 gel.
Abi dur baba bir dur, bir şey yapacağım.
Hayır hayır, buraya girdiğin anda savaş başlar. Oh! Oh! Pompalıyla dalıyor çakal. Neyse dur, bu alanda da savaşabiliriz, doğru. Aynen. Nereye gittin oğlum?
Oh! Oh! Aha! Vefa 3-0 oldu. Vefa oğlum bak bir dakika bir dakika. Ben şimdi tam sistemi bir kuramadım bir saniye. Neredesin sen? Oh! Tek attı.
Sniper'la.
Ben burada 6 yaşındaki bir çocuğa yenilecek halim yok kardeşim. O kadar da değil.
Ne oldu hani video başlamadan yendi?
Oh! 3-1. Gel buraya, neredesin bakayım? Ahan da buradasın. Çık çık. Çık, bir şey söyleyeceğim. Woohoo! Oh! Oh, ben niye tek atamadım sana orada? 120 canın gitti ya.
Pompalı.
Oh, kardeş.
Baba ama benimki kasıyor.
3-2. Kasmıyor Vefa, sallama. FPS'ini görüyorum. Benle aynı FPS alıyorsun. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Merhaba Vefa. Oh gitti boşa. Gel gel bir aşağı insene bir. Bir şey söyleyeceğim. Bir gel gel. Oh!
Ben sana söyleyeyim.
Kaç oldu? 4-2. 4-2 öndesin Vefa ama bu son zamanları sana söyle. İşte bu kadar. 4-3. Ben mi kazanırım Vefa mı kazanır? Yaz kardeş yaz, yorumlara yaz. Oh! 5-3. Sen göreceğiz Vefa, görüşeceğiz seninle.
Bak dur mermi. Baba sen oradaydın.
<laughs> Hiç kusura bakma, her yerde doğabiliyorsun yani. Öyle ağlayacaksan oynamayalım bu oyunu.
Tamam.
<laughs> İçine girdi. Oha! İçine girdi. Vefa sen nasıl atladın oğlum oranın içine? Ya gene bak. Uf. Oh. Oh! Oğlum bak bu iş bende. Bu iş bende. Kimse uğraşmasın.
Dur bir dur bir. Bir dur.
Çok iyi bir şey ya bak. Oo! Oo! Seninki tek atıyor ya.
Ben yana gittim çünkü bak.
Seninki tek atıyor. Benimki mavi renkli. Ben silah değiştirmem orası. 6-4 galiba şu. Bu yaptığın hiledir ha.
Ya.
Nasıl yok? Bu hile değil mi kardeşim ya? Oğlum bak. Bak! Oğlum bak, silah molası verdik.
6 3 7 3 attı.
Hayır sayın.
Sen bana mı saklıyorsun?
Oh! Oğlum bak, silah molası diyorum sana. Tamam ben silah molasına gidiyorum. Ha, oh be.
Şimdi şu silahımı bir değiştireyim ya.
Hayır baba, kopya çekemezsin.
Yarı otomatik keskin nişancı tüfeği.
Benden alamazsın.
Bu işime yarayabilir.
Hayır, o benim.
Pompalıyı değiştireceğim. Ya bırak Allah sen istediğimi alırım ya.
Alamazsın.
Sana mı soracağım? Darbeli klasik pompalı, yüklü pompalı, yıkıcı klasik pompalı.
Kendine sor.
Tamam bunu ver.
Baba ama benim aldığım şeyleri alamazsın.
Tamam güzel. Şu silahı beğenmedim. Şu silahın yerine başka bir şey al. Hah, darbeli. Tamam güzel, bu daha iyi. Altı patlar. Bunun yerine de modüler hükümdar tabancası mı? Mamut tabancası neymiş ya? Mamut tabancası alacağım. Seni fil tabancasıyla indireceğim Vefa. Bir de buna gerek yokmuş bu arada. Arbalet. <laughs> Gel hele gel. İşte. Neredesin? Neredesin? Çık ortaya çık. Çek ortaya 7-4. Dur seninle bir de uzayda kapışalım. Oğlum bir dakika. Ne yaptın sen? Ateş atıyor bana.
Baba bir dur.
Ney dur? Wow! Çok iyi silah. Gel buraya gel, neredesin? Wow! İçinden geçtim. Çok iyi. Ne yapıyorsun oğlum sen benim etrafımda deli dana gibi doğru düşüyorsun? Ne yapıyorsun? Çıksana bir. Aynen kanka oraya çık. Aa! O attığı şey bana tek atıyor Vefa. Gel buraya. Oh! Kaç oldu? 8-6. 8-6. Bu arada biz doğru mu sayıyoruz?
Ben baba dur bir.
Onu da bilmiyorum ha.
Baba dur bir. Hayır ben 8 değilim.
Kaçsın sen?
Ben 9'a 10'um.
Tamam 10 ol hadi. Huhuhu, çok iyiydi.
10'a 5.
Bir çıksana. Çok iyi. Şimdi seni yayla indireceğim.
Dur hazır ver.
Oh, çok iyi. Vefa'yı nasıl indirdim görüyorsunuz. Oğlum seni mamut tabancasıyla indireceğim. Oo, bu yaktın beni, yaktın. Yaktın. Biraz insan ol, biraz insan. Ya buraya tek atacağım sana. Aa, 99 vurdu oğlum bu. Tek atmadı ya.
99 mu?
He. Bak ben 11 kez indirmişim, sen 17 kez. Tamam, kill sayısından hareket edelim. Oğlum insene artık, yeter. Aa, yeter ama ya.
Geçaktan vurdum.
Bir dakika oğlum, bir dakika.
Onlar bana sökmez.
Hua, çok iyi.
Baba benimki donuyor.
13 oldum ben. Donmuyor Vefa, sallama.
Donuyor.
Donmuyor. FPS'in gözüküyor. 160 FPS. Ha şimdi niye donmadı acaba? Ha? Sen indirirken.
Baba sen yukarıdayken sen buradaydın burada.
Oğlum sen de ışınlanıyorsun, Allah Allah, niye mızıkçılık yapıyorsun? Oğlum bak beni sinirlendirme bak. Var ya çocuk.
Sinirli hakim olacağım.
<laughs> Bir dakika. Vefa bir şey söyledi. Ne dedin, ne dedin?
Sinirlerine hakim olacağım.
Sinirlerine hakim olacaksın diyene bak. Klavyeyi, mouse'ları kırıyor. Oğlum şu anda 200 canın gitmesi. 102 canın var. <laughs> Çok iyi be. Yalnız bu mamut tabancasını beğenmedim abi. Daha iyi olabilir.
Hasbinallah, beni delirtti gene bak. Uuu, çok iyi. Ben 15'im. Vefa sen kaç oldun bakayım? 22. Gelme. Gelme üstüme. Merhaba Vefa. Şimdi nereden çıkacağım acaba?
Ve ben pompalıyı değiştireceğim.
Değiştir hadi git. Hadi sıkıyorsa gel. Gel, seni buraya sokmayacağım ki. Gel hadi gel. Oh! Oh! <laughs> Dur o zaman ben de hemen içeri koşmam lazım. Aa, ben de geliyorum, ben de. Yeah. Tamam, içeri girdim. Şimdi bu silahtan çok memnunum. Bu silahtan memnun değilim abi. Bunu değiştireceğim. MK7 Taurus tüfeği var. Modüler savaş hakimi.
Ya o pompalıyor.
Bir de bunu alalım. Şimdi bu silahı beğenmedim ben abicim. Bir de şu modüler hükümdar silahı varmış bak.
Ben şunu alacağım.
Tamam, bir de bunu kullanayım. Bu arbaletin yerine bu ne? Çifte zebani avcısı.
Baba ben alabilirim kılıcı. 105 param var.
Eyvah. Ya senin ya of ya, gidecek kılıcı alacak şimdi ya. Of ya, hiç iyi olmadı bu. Seni kendime asla yaklaştırmamam gerekiyor. Oğlum dur. Vefa. Oğlum dur, içimden geçtin ya. Ya benim 20 liraya ihtiyacım var şu anda. <laughs> Onu kestim. Gel hele gel gel. Gel, senin havan varsa bizim de var oğlum. Allah de be. Çok güzel. Kendimi burada koruyacağım. Oh! Oh! Ya sen! Of! Çok fena ya.
Bahadır dondu benimki. Ha dondu. Ha. Ama donmuştu.
Ya bırak Vefa, bırak ya. Donmuş monmuş falan filan.
Ama gerçekten.
Tamam, sana inanıyorum da şu an seni hiç affedemem. <laughs> Oo! Bu silah niye hiç hasar vermedi sana? Oho, bütün canı full.
Ben
Bu silah hasar vermiyor mu?
al.
Ha ha! Ay 95. Vefa bir daha almam lazım seni, gel buraya. Kılıcı alacağım. Oğlum kılıcı bir alayım. Sen var ya. Neredesin oğlum sen, deli gibi her yerde.
Şuraya gideceğim.
Gel buraya gel.
Artık kılıcı alamayacaksın.
Ay öyle oraya kaçmak yok Vefa. Çık oradan. Çık oradan Vefa, mızıkçılık yok. Delikanlı gibi oğlum, adam gibi savaşacaksın. Aha gene geliyor. Aha aha. Oh! Ah! Ah! Oh! Oh! Oh be! Ya Vefa!
Sen görücü... Oğlum gel buraya. Oğlum kılıcı da senin, ben artık yeter. Aa, içimden geçti. Ya oğlum bak. Hadi oğlum bir daha bir daha. Ha! Şimdi kılıcı ben alıyorum oğlum. Gel gel oğlum var ya bak. Tam bir de var ya kılıç tam bana göre bak. Dedelerimin mirası oğlum benim. Benim Osmanlı dedelerim dünyanın en iyi kılıçlarını yapıyordu. Yatağan kılıç be. Efsanevi kılıç oğlum, ne varsa dedelerimizde var. Oh. Allah! Ah, 21'im. Sen kaçsın? 29. 29'a 21 Vefa önde şu anda. Allah!
Al.
<laughs> Çok acayipmiş. Gel buraya. Oh! Vefa! Sen bu kılıcı kullanmayı biliyorsun ha.
Sigma Vefa.
Sigma, <laughs> Sigma Vefa. Oh!
Baba.
Oh!
Ya.
Yanlış tuşa basıyorsun. Gel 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 Vefa, gel gel gel. Bak ya. Utanmıyorsun değil mi şunların içine?
Aldım.
<laughs> Gel. Gel, neredesin?
Baba kim nerede yazıyor?
31'sin sen, ben 23'üm. Ya ne yapıyorsun ya? 500 tane şey yaptın ya. Gel buraya gel, koşma. Oh.
Ay.
Gel oğlum, neredesin?
Bak dur, benimki bir şey girdi.
Uf be, 90 hasar. Ve Adam saldırısı.
Tamam bir gel, bir sürprizim var.
Hayır, gelme melme yok. Farkı kapatıyorum şu an, ağlama. 31-25. Oh. Oh.
Sen kaçsın?
Vefa çok pis içinden geçtim.
30.
Oh. Ya neredesin? Neredesin? Neredesin korkak? Oh, havada içinden geçeceğim. Oh, neredesin oğlum, neredesin? O yerimi... Oh! Koluma vurdun. Ne oldu? Sinirlerine hakim ol diyordun Vefa. Ne oldu? He? Ne oldu?
Pompalı.
<laughs> Allah'ım ya. Beni sinir etti. 27'ye 32.
Gel.
Of. Hayatının... Oh. Of. Oğlum bu ne? Oh! <laughs> Çok fenaydı bu. Neredesin?
Oo.
Neredesin? Yo!
Aa. Oo.
Ya yeter ya, tamam. 27-32 bu fark kapanmaz daha, Vefa kazandı. Tamam ben pes ediyorum.
32.
Tamam gel, tebrik ederim.
33. 33.
Gerçekten kapıştık Vefa'yla ve Vefa kazandı abi, yapacak bir şey yok. Yani adam benden iyi oynadı yani.
Baba dur bir.
Tebrik ederim Vefa'yı.
Baba arkana bak yavaşça.
Vefa diyenler kazandı yorumlarda.
Baba yavaşça arkana bak.
Beni diyenler maalesef. Ne oldu? Bak sen benim arkamda hiçbir şey biliyorsun bak. Hadi Allah'a ısmarladık, görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Baba arkanda beni